Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hoy imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, İskitlerin demiştim arkadaşlar, çok sayıda isimleri vardır. Bu İskit isimleri aynı zamanda Türklüğü temsil eder arkadaşlar. Türk isimlerini temsil eder. Dünyanın her tarafında çok sayıda isimleri vardır. Şimdi kısaca şu elimizdeki belgeyi okuyalım. Arkadaşlar, 1837 yılına ait. Yine orijinal kaynaktır. Şimdi kimlik olarak Saces, yazılışı Saces ve de İskitlerin elimizdeki çok sayıdaki belgelerde doğrulanan ve sık sık karıştırılan Saceslerin yani Sakaların ve de Perslerin aynı topraklarda yaşadıklarıdır. Bunların birbirine benzemeleri, gelenekleri, töreleri, ahlakları ve daha niceleri sayesinde bizim daha önce doğruladığımız ve sonrasında Bilgin, Amien, Marcelli'nin belgelerindeki bu Sacesler yani Sakalar ve Persler aynı soya, orijine sahip olanlardır. Olanlardır. Aynısını Anketil Duperron ve de Herodot da aynı yorumlarını yazmışlardır. Bu İskitlerin tanrısı tarihçilerin belgelerindeki Pers'in içindeki tanrıdır demişlerdir. Tanrıdır demişlerdir. Bilginler. Bilginler arkadaşlar. İşte Part İskit bütün İran'ın oluşturan toplumdur. Türktür arkadaşlar hepsi. Hepsi Türktür. Çünkü dedik Part İskit, Kasto İskit Sümer'dir. İndo İskit, Hint İskitler. Çuğdu. Çin, Mısır İskitler, Kuzey İskitler. Bakın arkadaşlar, çok sayıda isimler vardır ya. Çok sayıda ya. Güney İskitler. Güney İskitler. Ve daha sonra diyorum arkadaşlar, bu isimlerin hepsi Tatar oluyor. Tatar. Aynı öz şeyde sahiptir arkadaşlar. Hepsi. Hepsi birdir. Pers ismi sadece söylemiştim arkadaşlar ben.
Parça. Parça yaram. Parça yaram. Putra demektir işte. Parçadır ya. Türk Turan lehçelerin toplandığı yerdir orası işte. Buna verilen şey mededir. Mede, mada, medik. Yurt demektir. Toplum demektir. Türkçedir. Nokta. Madape. Madagaskar'a kadar gider. Madagaskar'a kadar gider. Dedik ya. Arkadaşlar, devasa Türk Turan tarihimizde bu işte. Devasa. Bunların hepsini bileceğiz ya. Bakın, kısa bir yalın geçiyorum. Anlaşılsın diye bu sözler. Herkes bilsin bunları. Herkes bilecek arkadaşlar. Çünkü çok sayıda isimler birbiriyle özdeştir. İskit isimler arkadaşlar. Mesela bunlardan bir tanesi İskan. İskanya yer, toprak demektir. Yurt demektir. İskanya. Eskiden vardı Türkiye'de. Bayındırlık ve İskan Bakanlığı vardı. İskan. Ya bu İskan işte İskandinavya ismini verendir işte. İskandinavya. Çıkarttık mı buradan kısadan hisseyi? İşte budur Türkçe. Lehçeleriyle dünyanın her tarafına yayılıp ve burada binlerce şivenin doğduğudur. Doğduğudur yerine göre, yaşanılan ortama göre. Yaşanılan ortama göre eklemedir. Eklemelidir. Yapışkandır, bitişiktir. Bitişiktir arkadaşlar. Türkçe. Türkçe. İnsanlarımız bilsin. Bilsin. Gelecek nesillere aktarın bilgileri. Aktarın arkadaşlar. Bu devasa Türk Turan tarihimizdir. Devasa. Yazın hepsini bunları bir kenara. Yazın. Dedim ya, bilmem artık bu dünyaya bir daha bir Cengiz Altın daha gelir mi yani? Bir Cengiz Altın daha gelir mi? Arkadaşlar kinim vardır. Dedim ya, dünyanın üzerinde tek başıma yürüyorum ya. Ve dünyayı darmadağın edeceğim ya. Çünkü bu bilgileri çıkartanlar buranın bilginleri, Batı'nın bilginleri ya. Batı'nın bilginleriyle Batı'yı darmadağın ederim. Dünyayı darmadağın ederim ya. Çünkü o idealist insanların çıkarmış olduğu Türk Turan tarihi, Türk Turan gerçeği. Ama bu tarih maalesef Türkiye'de, İran'da, Azerbaycan'da yasaklandı ya. Yasaklandı bu tarih ya. Kimler tarafından? Emperyalistler tarafından. 1940 yılından itibaren yani. Lan yanarım, yanarım. Çıkacak bu. Çıkacak bu Türk Turan tarihi ya. Dedik ya, bunu çıkartmak ulu atalarımıza, Kek Tengri'ye, Heh Tengri'ye, Türklüğümüze, Turan'ımıza, Atatürk'e borcumuzdur ya.
Nokta. Herkes kardeştir. Herkes akrabadır Türk Turan toplumu içinde. Irk diye bir şey yoktur. Hepsi Türk'ün, Turan'ın dalları budaklarıdır. Öncüler İskit Tatarlardır. Her tarafa yerleştirirler. Dünyanın her tarafına konurlar. Ve gelip kontrol ederler her zaman. Kontrol ederler. Dedim ya, İskit'in Tatar'ın olduğu yere çadır bile dikemezsiniz yani. Çadır bile dikemezsiniz. Nokta. Bunu bilir, bunu söylerim. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.